Herkese merhaba. Ee, yine bugünkü dersimizde basit eşitsizlikler konusundan üç tane güzel örnek çözeceğiz. Şimdi birinci örneğimizle dersimize başlayalım. Evet, sizlere tavsiyem odur ki lütfen videoyu durdurup ve bu soruyu ilk önce kendiniz çözmeye çalışın. Kendiniz biraz emek verin. Daha sonra çözümüne buradan bakarsınız. Tavsiyemiz o yönde. Evet, şimdi biz e, çözmeye başlayalım. Şimdi diyor ki A, B, C sayıları negatif sayılar olmak üzere. Bakın tam sayı demiyor. Negatif sayılar demiş. Demek ki biz bu A, B ve C sayılarını reel kabul edeceğiz. A çarpı B eşittir yirmi, B çarpı C otuz altı, A çarpı C on yedi olduğuna göre A, B ve C'nin sıralaması aşağıdakilerden hangisidir diye bize sorulmuş. Şimdi bu soruya baktığımızda A, B, C sayıları bir defa negatif sayılarsa demek ki bunlar A, B ve C sayıları negatif reel sayılar olmak zorundalar. Mesela burada en küçük e, çarpım kaçtır? on yedi. O zaman diyeceğim ki A çarpı C küçüktür kimden? A çarpı B'den. O da kimden küçük? B çarpı C'den. Niye? Çünkü A çarpı C on yediye eşitti. A çarpı B yirmiye eşitti. B çarpı C de otuz altıya eşitti. Bakın böyle bir sıralama yaparak A, B ve C arasındaki ilişkiyi bulabiliriz. Peki şu ikisini e, kıyaslayacak olursak A çarpı C küçüktür A çarpı B'dir. A, B ve C negatif sayılar olduğu için arkadaşlar ben her tarafı A'ya bölsem burada eşitsizlik yön değiştirir. O zaman A'lar giderse C büyüktür B olur diyebiliriz. Peki A çarpı B ile B çarpı C'yi kıyaslayacak olursam bakın A çarpı B küçüktür B çarpı C idi. Burada B ortak bir ifadedir. Her tarafı ben B'ye bölersem e, tabi B negatif bir sayı olduğu için arkadaşlar eşitsizliğimiz yön değiştirecektir. A büyüktür C olacaktır diyebiliriz. Bakın şu iki tane eşitsizliği birleştirirsek eğer neyin ne olduğu ortaya çıkar. A C'den büyük, e, C de B'den büyüktür. Demek ki e, A, C, B arasında böyle bir ilişki var. E, o, tersten yazacak olursam çünkü bakın burada her şeyi küçükten büyüğe doğru yazmış. O zaman diyeceğiz ki B küçüktür, C küçüktür A'dır. Bu da hangi şıkta var? Denizli şıkkında var diyebiliriz. İlerleyelim. Evet. X ve Y tam sayı olmak üzere eksi dört küçüktür x küçüktür altı, eksi altı küçüktür y küçüktür dokuz olduğuna göre iki x eksi üç y ifadesinin en büyük tam sayı değeri kaçtır diye bize sorulmuş. Bakın burada dikkat etmemiz gereken şey x ve y'nin x ve y'nin tam sayı olduğudur. O zaman eksi dört küçüktür x küçüktür altı demiş. Ee, peki hani şu ifadenin en büyük değerini alabilmesi için sonuçta x ve y tam sayıysa x ve y'yi biz buradan seçebiliriz yani.
iki x eksi üç y ifadesinin en büyük değerini bulabilmek için bir defa benim burada x değerini seçmem lazım. Bu ifadenin, şu ifadenin maksimum değer alması için x acaba kaç olmalı? Ben x'i burada beş alabilirim. O zaman x, x'e ben beş değerini vereceğim. Peki y değeri için kaç olmalı, kaç olması gerekir? Eksi altı küçüktür y küçüktür dokuz. Bu ifadenin maksimum değer alması için bakın e, önde eksi üç e, kat sayısı var. E, düşüneceğiz acaba burada y kaç değerini alabilir? Mesela ben y'ye sekiz versem olmaz. Eksi yirmi dörtten e, bu ifadeyi düşürecektir. O zaman ben eksi beş değerini seçeyim y için. Bakın y için eksi beş değerini seçiyorum ki hani eksi eksi artı olsun ve bu ifadeyi maksimum yapsın diyorum. O zaman iki çarpı beş oldu bakın burası. Eksi üç çarpı eksi beş oldu. Eşittir diyorum. Burası on yaptı. Burası da artı on beş yaptı. E, on, on beş daha yirmi beş yapar diyebiliriz. iki x eksi üç y ifadesinin en büyük tam sayı değeri yirmi beştir diyebiliriz. Devam edelim. Şimdi bu sorumuza geldik. Bakın bu soruyla bir önceki soru aynı gibi gözükse de aynı değil. Çünkü bir önceki sorumuzda x ve y tam sayıydı ama burada bu sorumuzda x ve y reel sayılar diyor. O zaman x ve y reel sayı diyorsa biz x ve y'yi bir önceki sorumuzda değer verdiğimiz gibi değer veremeyiz. Peki ne yapacağız? Eksi dört küçüktür x küçüktür altı ya. Benim buradan iki x'i bulmam lazım. iki x'in tamamını bulmam lazım. O zaman her tarafı ben iki ile çarpmak istiyorum. iki ile çarparsam ne olur? Eksi sekiz küçüktür iki tane x. O da küçüktür on iki olur. Peki. Eksi altı küçüktür y küçüktür dokuz ifadesinden eksi üç y'yi bulmam lazım. Eksi üç y'yi nasıl bulacağız? Ee, her tarafı eksi üçten çarparsam bulabilirim. Eksi üçten çarparsam ne olur arkadaşlar? Bakın on sekiz büyüktür. Tabi yön değiştirecek. Eksi üç y olacak. O da büyüktür. Eksi yirmi yedi olacaktır. Ben bunu tersten yazmak istiyorum. Eksi yirmi yedi küçüktür eksi üç tane y. O da küçüktür kaç? on sekizden. Ben bunları taraf tarafa toplayacak olursam aradığım e, ifadeyi bulabilirim buradan. Eksi yirmi yedi eksi sekiz daha eksi otuz beş yapar. Küçüktür. E, iki x eksi üç y gelir buradan. O da küçüktür. on sekiz, on iki daha e, otuz yapar. Bu ifadenin en büyük tam sayı değerini soruyor. otuz, otuzdan bir küçük en büyük tam sayı değeri kaçtır? yirmi dokuzdur diyebiliriz. Evet arkadaşlar, videomu beğenmeyi unutmayın. Ee, abone olmadıysanız lütfen abone olun. Desteklerinizi bekliyorum. Çünkü e, bir videonun çekilmesi gerçekten kolay olmuyor. Bayağı emek istiyor. O yüzden desteklerinizi bekliyorum. E, yorumlarda anlamadığınız bir şey varsa belirtirseniz e, cevap vermeye çalışırım. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.